Gelişmiş ülkelere baktığımız zaman ekonomik, bilimsel, kültürel, sanatsal ve sportif faaliyetlerde çoğu zaman bir ülkeyi bir kadın temsil edebilmektedir. Hatta çoğu zaman o ülkenin veya bölgenin siyasal anlamda ön plana çıkan kahramanı kadındır. Yaşadığımız coğrafya itibariyle kadınlarımız her zaman ikinci plana itilmiş ve sosyal toplum olabilme yolunda söz sahibi olmadığı gibi kadının ekonomik bağımsızlığına kilit vurulmuş ve çoğu zaman kendi ayakları üzerinde kalabilme çabası engellenmiştir. Ancak son zamanlarda kadına ve kadınların eğitimine verilen önem neticesinde kadınlarımız meslek sahibi olmakla beraber sosyalleşme yolunda da önemli yol almışlardır.
Türkiye çok zaman kaybetmiş, çok terlememiz lazım. Türkiye çok vakit kaybetmiş, çok yorulmamız lazım. Hatta yorulma da bilmemek lazım. Çünkü hala bizden üç kat, beş kat ileri olan ülkeler emin olun bizden fazla çalışıyorlar. Devlet diye tanıdığınız ülkelerin nüfusları bizim çocuğumuz, çocuk nüfusumuzun yarısı kadar. Yunanistan'ın nüfusu bizim çocuklarımızın yarısı kadar. Bulgaristan öyle, Hollanda öyle, yukarıya çık Finlandiya, İsveç, beş milyon nüfuslu devletler. Ama bir bakıyorsun bir Hollanda Konya kadar seksen milyar dolar tarımsal ihracat yapıyor. İşsizliği ortadan kaldırırsak, yoksulluğu ortadan kaldırırsak memlekette bir problem kalmaz. İnsanlar birbirini daha çok sever, insanlar birbirine daha anlayışlı yaklaşır, insanlar birbirlerini sorgulamaz, yan gözle bakmaz. Hepimiz bu ülkenin çocuğuyuzdur, hepimiz bu toprakların insanıyızdır, hepimiz bir milletin, bir devleti, devletin evlatlarıyızdır. Kardeşlik içerisinde yaşarlar. Ama asıl olan eğitimdir, fukaralığın yenilmesidir, ayrımcılığın ortadan kalkmasıdır. Herkesin devleti sahipleneceği şekilde kanun önünde eşitliğin sağlanması, devletin insanları kucaklamasıdır. Söylemek istediğiniz bir sıkıntı var mı? Çoluk çocuk iyi mi? He? Beyler iyi mi? Bu sınıfı tuttum ben. Güzel bu sınıf. Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet. Teşekkür ediyorum de. Sağ ol. Bize destek vereceğiz. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bana yakışır mı?
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey yerleri ve gökleri yaratan Rabbimiz! Bizleri senin yolunda dini mübin İslam üzere yarattığın için sana teşekkür ediyoruz Allah'ım. Ya Rabbi, senin yeryüzündeki mabetlerinden, Kabe'nin şubelerinden birisi daha olacak olan Karacurun camimizi ve senin kelamını bu insanlara, yavrularımıza ezberletecek olan Karacurun Kur'an kursunun temelini atmak üzereyiz.
Buyurun efendim, tamam mıyız? Hadi bismillah. Ver. Alın o sesini ha. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi.
Geceler boyu sesine uyandım, sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o elinden bir daha.
I took a rose in my hand, you gave me the eyes to see. You gave me the nose to smell, you gave me the hands to hold. I took a rose in my hand, you gave me the eyes to see.
Bizden yeter ki yapın, pazara satış yapın. Satış yapabilecek olanlara bak, malzeme de alırım, makine de alırım ama ondan sonra siz çevireceksiniz. Teşekkür ediyoruz. Kimin bu? Kim yaptı? Hangi bu? Elinize sağlık.
Sayın Rektörümüz de, Sayın Başkanımız da, Sayın
Gel. Sayın Başkanımız, Rektörümüz, gelin kardeşim.
Diğeri nerede? Bir tane daha ver.
Hadi hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz. Var olun.